Tuna. Tuna deyince kalem kalbime batıverdi. Kağıt kaleme bakıp bir selam atıverdi. Bir yiğit vardı Tuna, gömleğini soymadan atıldı kollarına, öylece yatıverdi. Hatırladım maziyi geldiğimde yanına. Dünde kaldım ben Tuna, gelemedim yarına. Hiç aklıma gelmezdi geleceğim buraya. Kıran girmiş ey Tuna milletimin arına. Donauwörth kampındayken senle tanıştık Tuna. Kader beni yanına getirdi şaştım buna. Augsburg'a giderken trenden sana baktım. Süründük senin gibi, sürüldük bizler Tuna. Dün dost bildiklerime düşman gibi göründüm. Vatanımdan sürüldüm, kefenlere büründüm. İmtihan oldum Tuna, milletimin eliyle. Senin gibi yol aldım, senin gibi süründüm. Ülkeler aştım Tuna, yalın ayak koşarak. Sınırlardan geçerken dikenleri aşarak. Neler yaşıyoruz biz, nereye gidiyoruz? Düşündüm hep bunları kaderime şaşarak. Bakmadım hiç arkama senin gibi akarken. Kimi hicret diyordu ben ülkemden kaçarken. Zombi olmuş insanım masum avına çıkmış. Baştakiler sarayda keyif sürüp yaşarken. Önümde koca deniz dalgalı ve hırçındı. Arkamda necip millet çoğu bana kızgındı. Ne yaptın deme bana, kanunen suçum yoktu. Aşılması zor yollar, dağlar bana yalçındı. Senin gibiydi Tuna, Sakaryolu kıvrımdı. Giden bir tek bedenim, kalan öbür yarımdı. Biliyor musun Tuna, süründüm koştum yüzdüm. Saklanan ben değildim, sakladığım sırrımdı.
Canımdan çok sevdiğim vatanım Anadolu. Benim yuvam gibiydi jandarma karakolu. Sürünerek önünden bir gece geçtim neden? Araya girdi çünkü şerefsiz Çapanoğlu. Ay parlıyordu Tuna ama hava bulutlu. Çaresizdik aslında görünürken umutlu. Hepimiz saklıyorduk içimizde korkuyu. Sırlar dünyasındaydık. Bu hayat kaç boyutlu? Git git bitmiyor Tuna. Kaç ülkeyi dolaştık. Çeşit çeşit insanla yollarda karşılaştık. Hepsi ayrı bir dünya. Hepsi düşmüş yollara. Gece saat 3 gibi biz adaya ulaştık. Topluyor, çıkarıyor, kader çarpıp bölüyor. Matematiksel hayat kimi yolda ölüyor. Unutursam eğer ki kanım kurusun benim. Biz ağlıyorken Tuna, millet bize gülüyor. Ama siz de diyordu, gerisi gelmiyordu. Ne müddei ne zanlı, olay ne bilmiyordu. Yaşadığımdan benim anladığım bir tek şey, bu millet bizi Tuna galiba sevmiyordu. Kaç kurban var bağrında, davasının uğrunda. Kaç aşık düştü Tuna, hicret diye koynunda. Kıskandırma kendini, bir tek benim yarim ol. Saklama hiç kimseyi, Meriç gibi suyunda. Tuna boyu şeydi, vardı hatırladın mı? Yüreğimi dağlarken beni satırladın mı? Unuttun mu yoksa sen? Unutma beni Tuna. Ben gibi davam diye bir kez mırıldandın mı? Tuna sana sevdalı, kaç yiğit var koynunda. Can verenler var Tuna, hicretinin yolunda. Hangisine yanayım, buna can mı dayanır? Akan sular bir olmuş, can katmışlar suyuna. Suyun soğukmuş Tuna, buz kesti ayaklarım. Senin içinde yüzüp Meriç'i sayıklarım. Fırat gelir aklıma, Dicle düşer yadıma. Kırılmış kalp kapısı, ben yine de tıklarım.
Davasına sevdalı, sevdasına davalı. Kaç yiğit var koynunda, elbisesi yamalı. Geriye döndüğümde millete soracağım. Bizim canımız ucuz, sizinki mi pahalı?